Her gün online alışveriş yapıyoruz, sosyal medyada takılıyoruz, banka işlerimizi hallediyoruz ama bu sırada dijital kapılarımızı ne kadar açık bırakıyoruz acaba? İşte tam da bu yüzden buradayız. Bu bölümle dijital hayatımızı nasıl daha güvenli hale getirebileceğimize dair gerçekten hayat kurtaran ipuçlarına birlikte dalacağız. İlk bakışta basit bir soru gibi duruyor, değil mi? Ama aslında cevabı banka hesabınızdan tutun da en özel anılarınıza kadar her şeyi korumakla ilgili. O yüzden haydi şu dijital kalemizin duvarları ne kadar sağlam bir bakalım.
Şöyle bir düşününce artık hayatımızın ne kadarı online, değil mi? Tek tıkla alışveriş, sevdiklerimizle anında görüntülü konuşma, faturaları saniyeler içinde ödeme, müthiş bir kolaylık, ona şüphe yok. Ama madalyonun bir de öbür yüzü var. Bu kolaylık bir sabah uyandığınızda kredi kartınızdan ta bilmem nerede harcama yapıldığını görmek ya da adınıza açılmış sahte sosyal medya hesaplarıyla karşılaşmak gibi çok can sıkıcı riskleri de beraberinde getiriyor.
Peki bu dijital mayın tarlasında nasıl yürüyeceğiz? İşte önümüzde 5 adımlık bir yol haritası var. Önce risklerimizi tanıyacağız, sonra ilk savunma hattımızı kuracağız, üzerine bir kilit daha ekleyeceğiz, tuzakları nasıl fark ederiz ona bakacağız ve en sonunda da bütün bunları bir alışkanlık, yani bir dijital hijyen haline getireceğiz. Hazırsanız başlayalım. Evet, ilk bölüm dijital dünyanız sizin riskiniz. Şimdi o hani siber tehdit dediğimiz böyle biraz soyut kalan şeylerin aslında günlük hayatımızda ne kadar gerçek ve somut olduğunu göreceğiz.
Genel olarak karşımıza çıkan 3 ana başlık var. Birincisi bildiğimiz siber saldırılar, yani bilgisayarınıza, telefonunuza sızmaya çalışmaları. İkincisi çevrimiçi dolandırıcılık, yani sizi kandırıp paranızı veya bilgilerinizi almaya çalışmaları. Üçüncüsü ve belki de en korkutucu olanı kimlik hırsızlığı, yani dijitalde sizin yerinize geçmeleri. Yöntemleri farklı olsa da hepsinin hedefi doğrudan sizsiniz.
Tamam, tehditleri anladık. Bu işin yarısı. Şimdi gelelim diğer yarısına, yani savunmaya. İkinci bölümümüz ilk savunma hattı. Burası dijital kalemizin en dış ama en önemli duvarı. Neyden bahsediyoruz? Tabii ki kişisel verilerimiz ve şifrelerimizden.
Şunu lütfen aklınızdan hiç çıkarmayın. İnternetteki en değerli şey ne petrol ne altın. Sizin kişisel verileriniz. Evet, aynen öyle. Adınız, adresiniz, neleri sevdiğiniz, siber suçluların aradığı hazine tam olarak bu. O yüzden bu verileri adeta bir kasa dairesindeymiş gibi korumamız şart.
Sosyal medyada paylaştığımız o masum görünen şeyler var ya, işte onlar kötü niyetli insanlar için resmen birer ipucu deposu. Mesela tam ev adresiniz veya gün, ay, yıl olarak doğum tarihiniz, ailenizle ilgili çok özel detaylar. Bütün bunlar şifrenizi tahmin etmek ya da adınıza sahte kimlikler çıkarmak için kullanılabilir. O yüzden bu tür bilgileri asla ama asla herkese açık paylaşmayın. Geldik dijital anahtarlarımıza, şifreler. Kırılması neredeyse imkansız bir şifre yaratmak için 4 altın kuralımız var. 1. En az 12 karakter olacak. 2. İçine büyük harf, küçük harf, rakam ve sembollerden serpiştireceksiniz. 3. 123456 ya da Mehmet 1985 gibi tahmin edilebilir kişisel şeylerden kesinlikle uzak durun. Ve 4. Belki de en hayat kurtaranı, tüm bu karmaşık şifreleri aklınızda tutmaya çalışmayın. Her site için farklı ve güçlü bir şifre kullanabilmek için mutlaka ama mutlaka bir şifre yöneticisi kullanın. Bakın bu bir lüks değil, artık bir zorunluluk.
Ve şimdi belki de bütün anlattıklarım arasındaki en kritik kural geliyor. Asla ama asla aynı şifreyi birden fazla hesapta kullanmayın. Düşünsenize, evinizin, arabanızın ve ofisinizin kapısını aynı anahtarla açar mısınız? Tabii ki hayır. İşte bu da aynı hesap. Bir anahtar çalınırsa bütün kapılarınız açılır.
Süper. Şifreler artık daha sağlam. Şimdi üçüncü adıma geçiyoruz ve o dijital kapımıza bir kilit daha takıyoruz. İki faktörlü kimlik doğrulama. Peki nedir bu sürekli duyduğumuz 2FA, yani iki faktörlü kimlik doğrulama? Mantığı o kadar basit ki. Şifrenizi giriyorsunuz ya, işte o noktada sistem size dönüp bir saniye gerçekten sen misin diye soruyor ve ikinci bir kanıt istiyor. Bu kanıt da genellikle sadece sizin elinizde olan telefonunuza gelen tek kullanımlık bir kod. Yani birisi şifrenizi bir şekilde çalsa bile telefonunuz onda olmadığı için hesabınıza giremiyor. Bu kadar basit ve etkili. Şimdi bu ikinci faktör için genelde iki yöntem var. Telefonunuza SMS olarak gelen kodlar ve özel doğrulama uygulamaları. SMS, evet pratik ama SIM kartınız kopyalanırsa falan o kodlar da başkasının eline geçebilir. Yani güvenli ama süper değil. Doğrulama uygulamaları ise kodları internete bile ihtiyaç duymadan doğrudan telefonunuzun içinde üretiyor. Bu da onları çok ama çok daha güvenli yapıyor. Kısacası SMS iyidir ama uygulama çok daha iyidir. Mümkün olan her yerde uygulamaları tercih edin. Savunma hatlarımızı kurduk, harika. Şimdi dördüncü bölüme, yani saldırı kısmına bakalım. Bize kurulan tuzakları nasıl fark edeceğiz?
En yaygın tuzakların başında phishing yani oltalama saldırıları geliyor. Hani o bankanızdan, kargo şirketinden ya da çok bilindik bir alışveriş sitesinden gelmiş gibi görünen sahte e-postalar var ya, işte onlar. Sizi paniğe sokup hesabınız askıya alındı, hemen tıklayın gibi linklere bastırmaya çalışırlar. Burada altın bir kural var, o linke asla tıklamayın. Gidin sitenin adresini tarayıcınıza kendiniz yazıp girin.
Bir de tabii sahte mağazalar ve sosyal medyadaki o akıl almaz indirimler var. Burada da çok eski ama her zaman geçerli bir kural var. Eğer bir teklif gerçek olamayacak kadar iyiyse bilin ki gerçek değildir. Yani son model bir telefon %90 indirimde olamaz. Paranızı kaptırmadan önce o mağaza hakkındaki yorumları ve bilgileri mutlaka ama mutlaka kontrol edin.
Ve lütfen şu kuralı aklınızın bir köşesine kazıyın çünkü bu kural gerçekten hayat kurtarır. Sizi arayan kim olursa olsun, bankanız dahil hiçbir ciddi kurum sizden telefonla şifrenizi istemez. Asla. Bu kadar basit ve net.
Tamamdır, güçlü şifrelerimiz var. Ekstra kilitlerimizi taktık, tuzakları da tanıyoruz. Şimdi geldik son ve en önemli bölüme. Bütün bunları bir araya getirip siber güvenliği tek seferlik bir iş gibi değil de her gün dişlerimizi fırçalamak gibi bir alışkanlık haline getirmeye. Yani dijital hijyen oluşturmaya.
İşte size her günü uyarlayabileceğiniz basit bir kontrol listesi. 1. Cihaz ve uygulama güncellemelerini asla ertelemeyin. O güncellemeler güvenlik kalkanlarınız. 2. İyi bir antivirüs yazılımı kullanın. O sizin dijital bodyguardınız. 3. Önemli verilerinizi düzenli yedekleyin. 4. Kütüphane, otel gibi ortak bilgisayarlarda işiniz bitince mutlaka ama mutlaka çıkış yapın. Ve son olarak yeni tehditler hakkında şöyle bir kulağınız delik olsun, gündemi takip edin.
Aslında bütün bu anlattıklarımızı özetleyen harika bir söz var. Siber güvenlik sadece teknik bir konu değil, aynı zamanda bir düşünce tarzıdır. Ne demek bu? Yani olay sadece doğru programları kullanmak değil. Asıl olay, internette gezerken, bir linke tıklarken, bir bilgiyi paylaşırken o bilinçli ve hatta biraz şüpheci bakış açısını hep korumak.
İşte böylece bu bölümün sonuna geldik. Ama asıl iş şimdi başlıyor ve top artık sizde. Bütün bu konuştuklarımızdan sonra dijital dünyanızı daha güvenli yapmak için bugün atacağınız o ilk küçük adım ne olacak? Belki en kritik e-posta şifrenizi değiştirmek mi? Ya da banka hesabınıza o iki faktörlü doğrulamayı eklemek mi? Belki de bir şifre yöneticisi indirmek. Unutmayın, en büyük değişimler bile o ilk adımla başlar.